Evet Yiğitcan, neredeyiz?
Viaport'tayız.
Viaport'tayız. Yiğitcan benim arkadaşlar e, özel şoförlüğümü yapıyor. Ben de size rahat rahat görüntü çekebiliyorum.
Öyle.
Buradan geçemeyeceğim.
Evet. Çık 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 çık. Başladık.
Yok artık.
Başladık.
Çay diyeceğim. Anne, ben çay diyeceğim ben.
Tamam gideriz anneciğim.
Çık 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 başladık.
Dur dur karışma karışma benimle karışma.
Sağdan sağdan.
Allah'ım. Anne, kedisiz köpeksiz hiçbir şeysiz gezmek.
He. Oh, çantamı aldım koluma. Bir geziyorum.
Karamelli patron nerede peki?
Onlar işte şey gezdiriyor onları. Duru'yla Cengiz gezdirdiği. Yeri çekiyorsun, çekmiyor musun? Çekmiyorsan sıkıntı yok. Çekiyorsan birazcık tam kaldım. Samsonite. Aa, Cansu sen bakma.
Anne.
Ya. Hem bavulu var.
Hem bavul hem çanta.
Aynen.
Tamam ablam.
Aslında çocuklar için ama tam ablam.
Evet. Evet, aslında çocuklar için. Ama tam benlik.
Vallahi çok güzel. <laughs> Şuna bak. New Balance? Bu şeyde yok biliyorsun. Bizde yok.
Yok, ben sevmiyorum.
Bu var bende iyi küçük.
Hani? Beyaz. Mont.
Geç. Gir bakayım.
Kip.
Gel. Sınırsın Cansın.
Allah.
<laughs>
Allah'ım.
Kayra. Yiyecek misin? Bakacak mı Yiğit?
Bakacaksa girelim. Hem de ısınırım. Sanki montumuz yok ya.
Aynen. Ya arabada var.
Under Armour'ı tebrik ediyorum arkadaşlar.
Kahve. Aynen.
Reklam olmadığı için gösteriyorum.
Vallahi gel. Senin mağazana bakalım.
Tebrik etmek için gösteriyorum.
Ha bak terlik burada.
Hoşçakalın arkadaşlar. Ay lastikli pantolonlar var galiba bu.
Gel.
Yok değil.
Pantolonlu da lastiği var mı bilmiyorum. Deri bunlar ya.
Değil galiba. O değil. Aa, aradaki arkadaki dedim ben pembe.
Ama gene yazlık bunlar. Bu da yazlık.
Pembemsi. Aa.
Yoksa çok güzel. Ha? Bak şöyle. Twist. Lastikli ama
Ama rengi bana göre
ha, daha kibar.
çok kibar. Ha, o aradaki şey pembe, pembemsi
Siyah. Lastiksiz.
düz.
Güzelmiş ama.
Hoş bulduk.
otuz sekiz. Saten ama bak.
Gene terlik buldum.
Orijinal bir keşli. Ha? Bakayım şurada bir tane daha. Aa benim terliklerim aynı. Canım terlikleri.
Terlik.
Hı hı. Duru'nun ayakkabısı
Vans. iki bin lira.
çok pahalı değil. Duru eskitti bile biliyorsun.
Küçük ama. otuz beş.
Hı hı. Hayır, ondan demedim.
Ya şöyle gidelim. Hop hop. Hop atladık.
Yelek çok güzel.
Parlak.
Parlak kahverengi. Yelek.
Yazlık.
Hı, o da yani. Kışlık yok mu bunların ya?
Burada yeşiller var.
Evet. O yeşiller güzelmiş.
Ha?
Yeşiller güzelmiş.
Evet. Var ama bizim orada da bakmıştık, hatırladın mı?
Yani.
Outlet'te falan filan.
O yoktu.
O yeşilden vardı. Çok iyi hatırlıyorum onu. Şunu beğendim ama altı bin lira. Güzel, güzel.
Hı.
Lastikli pantolon ama sana göre değil.
Hmm.
Değil mi? Hiç sana göre değil.
Aa.
İstirsen. Aa, kadife bir tane gördüm. Dur bakayım.
İkinci yarı.
Ha?
İkinci yarı. İstanbul trafiği ve e, bir oyuna yetişmek ikinci yarıyı alabiliyor arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun.
Neyse. Bir de sonunda çekeriz.
Ya.
Çok iyisiniz.
Gelemedim. Gelecektim, gelemedim.
Bir kere daha gelecekler. Üç kere. Çok iyisiniz.